Merhaba arkadaşlar. Fenomen Ailesi YouTube kanalına bomba gibi bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Bu videoyu geçen sene çekmiştik. Çok beğenilmişti. Şimdi o videoyla karşınızdayız. Karşınızda kırk beş tane bardak var arkadaşlar. kırk beş tane bardağın içinde cezalar var, ödüller var, paralar var. Herkes tek. Ben tahtaya numaralar yazacağım. Hissini kuvvetli olan o numarayı bilecek, en çok ürünü alan oyunun galibi olacak. Haydi geçiyoruz yarışmamıza. Evet arkadaşlar. Şimdi birden ona kadar bir rakam yazacağım. Tamam mı? O rakamı kim bilirse ilk çekme şansı olacak. İlk Ela'dan başlıyoruz. Tahmin şansı. Ben yazıyorum şimdi. Evet Ela, birden ona kadar bir rakam yazdım.
Üç.
üç. üç dedi ve bildi arkadaşlar. üç dedi ve bildi. Şimdi Ela çek. Ela ilk çekiyor. Göster.
Acılı şalgam.
Acılı şalgam. Acılı şalgam çıktı.
Acılı şalgam.
Hemen cezası geliyor.
Baba ben
Ela'nın şansına kaç numarayı çekti?
Altı. Altı.
altı numarayı çekti. altı numarada şalgam vardı. Acılı şalgam.
Bir de bunu söyleyeyim.
Gerçekten biz bile bilmiyoruz arkadaşlar. Ben rastgele attım. Şalgamı iç, cezanı çek.
Tamam tamam. Okey.
Aa, Ela cezasını çekti. Ela cezasını çekti. Şimdi hemen ikinci tura. Evet. Siz gördünüz arkadaşlar. Sude tahmin değil.
On. Beş.
Değil.
İki.
Değil.
Ee, altı.
Değil.
Yedi.
Değil.
Bir.
Değil.
Dokuz.
Değil.
Sekiz.
Değil.
Üç.
Değil.
On.
Değil.
Altı.
Değil.
İki.
Değil.
Dört.
Dört dedi Sude.
Of ya.
Dört dedi Sude. Şimdi Sude kaç numarayı çekiyorsun? yirmi dört numara. Ne çıkıyor?
Eti puf.
Eti puf.
Sabah ya.
Sude eti puf çıktı. Evet arkadaşlar, ilk ürünü Sude eti pufunu aldı.
Benim zaten içim yirmi dörtteydi.
Ama bence bence biriktirseydin daha iyi olur. Neyse. Diğer rakamı yazdım. Sıra Emre'de.
Beş.
beş.
Bir. Dokuz. Altı. On. Yedi. E, beş. Ay iki. Üç. Dört. On. Dokuz. Bir. Altı. E, sekiz. Sekiz.
sekiz dedi ve kazanan.
Ay ben O benim hatam. Beş seç. Ama dokunduğunu al.
kırk beş dedi ve
Bir T L.
bir T L. İlk para ödülünü hemen bir T L'sini tahmin tatmin ediyoruz. Ne pardon. Ta, tahmin.
Taklit. Tak.
Yok tahmin değil.
Tahmin değil. Veriyoruz. Ne sağ.
Ne veriyoruz işte neyse. Evet arkadaşlar devam. Devam.
Dilde öyle demiş.
Arkadaşlar siz gördünüz.
Sekiz. Bir.
Bir dedi Sude. Bir dedi Sude bildi.
Çünkü on yaptı.
Mükemmel.
Onu onu sıfırı besili bir yaptı.
Sude bir dedi. Bilmiyorum öyle bir şey yapmadım. Evet Sude çek. Çek. Neyi çekiyorsun?
Bunu aldım.
Evet göster. Göster.
Bakıyorum.
Çitos.
Çitos.
Çitos kazandı. Çitos kazandı. Hemen veriyoruz Çitos'unu arkadaşlar. Evet arkadaşlar Çitos aldı ödülünü.
Yirmi.
Siz gördünüz. Sude'de sıra söyle.
Yedi.
Üç.
Bir. Beş. Altı.
Altı dedi Sude bildi.
Ya Rabbi.
Altı dedi Sude bildi. Yine Sude, yine Sude. Çek Sude.
Otuz dört aldım.
otuz dördü aldı.
İki T L.
iki T L. Sude iki T L kazandı.
Maşallah bana annem ne, ne güzel doğurmuş.
Hemen hemen parasını veriyoruz. Bakalım bu oyunun sonunda en çok ödülü kim alacak?
Annem ne güzel doğurmuş beni. Ne kadar şanslıyım.
Hemen hemen görüyorsunuz arkadaşlar. Peşin peşin iki T L'sini veriyoruz.
İki T L'yi şöyle şuraya koyayım.
iki T L'sini veriyoruz.
Tamam koydum.
Şimdi sıra Emre'de. Emre'cim tahminini yap.
Beş.
Üç. Ela'da.
Ela.
Ee, yedi. Dokuz.
On.
Sekiz. İki. Üç.
Dokuz.
Dört. Bir.
Bir dedi. Bir dedi.
Aa.
Bir dedi. Ela bildi. Şimdi Ela çekiyor. Ela'ya ne çıkacak acaba? Ceza mı ne çıkacak? Çok heyecanlı.
Yeşil soğan.
Yeşil soğan.
Aa. Lan.
Ela, Ela'ya ikinci ceza. Şans yok şans.
Bismillahirrahmanirrahim. Şanslı çıktık arkadaşlar.
Ela'da şans yok. Hemen yeşil soğan. Ela ikinci cezasını çekiyor. Ye bakalım soğanı. Ye bakalım. Ye bakalım soğanı. Ye bakalım. Ela, Ela ne yapıyorsun Ela? Buradan buradan. Hilebazcı. Ye. Ham çekerek tek tek sekerek go. O yemedin ki. Öyle böyle ceza olmaz.
Öyle olmaz.
Böyle ceza olmaz.
Ye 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 ye.
Kardeşin de olsa affetme. Aferin. Haydi arkadaşlar yeni bölüme. Çok eğlenceli. Arkadaşlar yeni rakamı gördünüz. Akıl oyunu.
Bir.
Bir dedi. Vallahi billahi bir dedi. Şanslı. İlk seferde bir dedi.
Ben dedim ki, ben
Kaldır.
İlk defa indi.
dedim ki bir. Ben dedim ki bir.
Kaldır hadi. Bence bence var ya bir dedim bir al. Şanslısın. Bana göre.
Geçmiş olsun.
Bana göre.
Geçmiş olsun.
Üç T, beş T L.
Ne?
beş T L. Şansa bak. beş T L kazandı. beş T L'sini veriyoruz arkadaşlar. beş T L'sini veriyoruz. Evet yeni oyuna geçiyoruz. Evet arkadaşlar yeni sayımız burada. Ela.
Dört.
dört dedi. Ela direkt bildi. Ela direkt bildi. Evet, çek.
Bende akıl var ama şans yok.
Çek. Yine mi ceza gelecek acaba?
Arkadaşlar ben ben şanssız gidiyorum böyle.
otuz biri çekti. Kek. Vay, bu sefer kek çıktı.
Abi şansım yaver çıktı.
Bu sefer kek çıktı. Kekini alıyor. Buyur kekini.
Teşekkür ederim.
Ürünü de oraya koyabilirsin. Sude de.
Bir.
Üç.
Dört. Altı. İki.
Beş.
Yedi. Dört. Sekiz.
Dokuz.
dokuz dedi.
Ay ben diyecektim.
Emre ilk defa bildi. Emre ilk defa bildi. Evet arkadaşlar, Emre ilk defa bildi. Haydi Emre çek.
İki.
iki numara ne çıktı?
Çikolata.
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 Çikolata çikolata.
Evet, Emre'ye de çikolata çıktı arkadaşlar. Hemen çikolatasını veriyoruz.
Çikolata çikolata.
Al sana pikolata. Evet.
İlk defa bildim. Diğerlerini de bileceğim.
Evet arkadaşlar, ilk tahmin sırası Emre'de. Emre söyle.
Yedi.
Değil.
Altı.
altı dedi. altı dedi. altı dedi.
Yemin ederim benim içimden geçti.
Yunus da. Yunus da. Evet Yunus seç.
İnşallah ceza çıkar.
Tuz.
Aha.
Tuz çıktı.
Ha.
Tuz çıktı. Hemen cezasını çekecek. Bekleyin arkadaşlar.
Oo yarasın.
Özcan abi.
Yar.
Yemek mi yiyor Özcan abi?
Hocam yetmez mi?
Evet.
Çok oldu.
Yala.
Tuzu gördünüz arkadaşlar, cezasını çekiyor. Yallah. Hadi.
Çak sana yarasın.
Ye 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 ye. Ceza çekeceksin.
Ye ye.
Yala yavrum yala. Elini yarayayım.
Tamam. Şimdi
Yedi. Üç. Dokuz.
On.
Sekiz. Ee, altı. Beş. İki tane. Yedi.
Üç.
Bir. Altı. İki.
Dört.
dört dedi. dört dedi.
Aha.
dört dedi. Çek. Alırken bardakları göster.
On sekiz.
On sekiz.
Ele.
Aa, bin T L kazandım.
bir T L kazandı. Evet arkadaşlar, yeni numaramız bu. Bakalım hangisi bilecek?
Dört. İki.
iki dedi ve Sude bildi. Sude bildi. Sude bildi.
İnşallah ceza çıkar.
İnşallah amin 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 amin.
Oo.
Oo. Ne?
Beş T L.
Beş T L.
beş T L. Sude beş T L kazandı.
Hiç ceza almadım.
Hemen parasını veriyoruz. Arkadaşlar Sude'nin parasını veriyoruz. Buyurun.
Şu an en fazla bende var. Bir.
On.
Dokuz. Beş. İki.
iki dedi Sude bildi. iki dedi yine Sude bildi. Bakalım ne çıkacak. Bu sefer ceza çıkacak Sude'ye. Hissediyorum abi.
Ceza. Bak ceza.
Sude'ye ceza çıkacak hissediyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.
üç T L.
Hocam paraları hepsini o aldı. Bize ne kaldı?
Arkadaşlar veriyoruz üç T L'yi. Parasını verdik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni rakamı yazdık. Eğleniyor muyuz?
Evet.
Evet.
Ekran başındakiler, siz de eğleniyor musunuz? Duyamadım. Evet der gibisiniz. Daha cezalar bitmedi arkadaşlar. Ödüller var, cezalar var. Haydi bakalım. Sıra Emre'de, söyle.
otuz beş.
Ne otuz beş oğlum ya?
<laughs> Şaşırdım. üç.
İki.
Şuraya bakalım bakalım şaşırdım.
Beş.
Hızlı.
Bir.
on.
Dokuz.
dokuz dedi. Ceza çıkacak mı acaba? dokuz dedi. Evet çekiyor. Neyi çekiyor? Neyi çekiyor? Çok heyecanlı. Onu çekti. Kaldır.
Tra... Ne?
Tıraş köpüğü.
Aa,
Tıraş köpüğü.
Bismillah.
Hayır, sakal yapacağız.
Hocam suratımı silmesen olur mu?
Tokadı vur, tokadı vur.
Suratına çiziyor zaten.
Evet arkadaşlar. Dur dur dur, kaçma kaçma, ceza bu.
Özcan abi şöyle yapacaktım. Sıkacaktım tokadı, koyacaktım bir tane.
Baba baş alnına da koy.
Yok yok hocam vallahi yok.
Kulağına. Baba silmesin.
Silmek yok, öyle öyle silmek yok, bu ceza.
Tamam abi.
Oh oh bıyıklı ninja.
Yüzünü yıkarsın sonra, geç.
Yarasın yarasın.
Geç. Evet arkadaşlar, ceza Yunus'a çıktı.
Ne?
Yeni rakamı yazıyorum arkadaşlar. Yeni rakamı yazıyorum. Şanslı olan kazanır. Gel. Yavaş yavaş. Sıra
Ben
Yunus'ta.
Yunus.
ben de değil mi?
Altı.
üç. üç.
Yedi.
iki.
Bir.
Sekiz. On.
on dedi. on dedi. Sudenaz yine Sudenaz bildi. Abicim bu sefer ceza çıkabilir Sudenaz'a. Çok ileri gitti.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çok ileri gitti. Bu sefer ceza çıkabilir Sude'ye.
İnşallah sekiz çıkar. Bismillahirrahmanirrahim. Bir T L.
Ya o.
Yine para çıktı ya. Vallahi Sude çok şanslı ya. Sude çok şanslı arkadaşlar. Hemen parasını tatmin ediyor.
Kalbim duracak.
Evet arkadaşlar, Salih ablanız o yoldan geçerken hemen yakaladım. Onun şansına bakalım. Salih ablanızın yazdığı numarayı kim bilecek? Birden ona kadar bir rakam. Sadece bir tane rakam.
Salih abla kolay yazsana ya. Biz bıktık iki saattir.
Evet. Salih ablanız yazdı. Evet.
Ben de sıra.
Şimdi Ela'da.
Tamam.
Ela söyle.
Beş. Altı.
üç.
üç dedi.
Ee, biz de bunu.
Salih ablanın şansını Emre bildi. Bakalım Emre
Hmm, yirmi.
yirmiyi seçti.
Çay kaşığı on.
Bir çay kaşığı un. <laughs>
Emre kırk yılın başında bir şey buldu, o da şanssız çıktı.
Evet arkadaşlar, cezası geliyor. Aç bakayım. Hadi pip pip, hadi devam arkadaşlar.
Baba yapsana.
Çok eğleniyoruz. Daha bir sürü ürünümüz var. Arkadaşlar yeni rakamı yazıyorum.
On.
dokuz.
Sekiz.
Beş. Yedi.
Bir.
İki.
İki dedi. İki dedi. Yunus Emre'ye ne çıkacak bakalım.
İnşallah kötü bir şey çıkar.
Yunus Emre'ye ne çıkacak? Bir dakika. Kaçı seçtin?
otuz beş.
otuz beş. Kaldır.
Kötü.
Göster.
Sirke oley!
Sirke.
Ne?
Geçmiş olsun.
Sirke. Abi Emre'nin
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben sirkeden korktuğum için sirke Sude'ye çıksın dedim ama Yunus'a çıktı.
Emre'nin gerçekten hiç şansı yok. Pardon, neydi? Yunus muydu?
Yürü. <laughs>
Yunus. Yunus'un hiç şansı yoktu. Yunus dede oldu. Heyecanlı dakikalar. Şimdi Yunus'un surat hareketini izleyin arkadaşlar.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Vay erkek. Helal olsun sana. Bu rakamı hiç bilemeyecekler.
üç.
On.
Beş. Sıfır.
Sıfır yok bir daha.
Bir.
iki. üç.
Dört. Altı.
Ee, yedi.
Yedi dedi.
Yani
Yedi dedi.
Yedi yapmıştık ama.
Yedi dedi. Haydi bakalım. Haydi bakalım.
yine şanssız gel.
Yediyi hiç yazmamıştım.
O zaman yedi, yedi, yedi.
Yediyi seç lan.
Hadi kötü bir şey.
Aç.
Bak sana ne dedim, güzel çıkacak.
On tane şınav çıktı lan.
Ya on tane
On tanesini aç. Bir. İki. Üç.
Salça kalkmayacak mı ya?
Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. On. Görevini tamamladı. Helal olsun. Bir tane de fazla çekti.
Bir.
Beş. Beş.
Beş dedi. Beş dedi.
Ama onun dediğini yaz.
Ela. Beş dedi. Onun dediği rakam ben bilmiyorum.
Yo dedi ki, dedi ki Özlem benim dediğim rakamı yaz demek ki demiş ki.
Hayır hayır.
Bana demedi öyle bir rakam. Gerçekten ben bilmiyorum.
Hayır öyle bir şey yok. Devam devam.
Çek.
İnşallah güzel. Umarım mayonez gelir.
Bence kendisi sen şansını seç.
Oğlum Arkonen neymiş lan?
Dördü seçti.
Bir T L kazandım.
Vay, Ela'nın şansı gülmeye başladı.
Kendi şans.
Hemen bir T L'sini veriyoruz arkadaşlar.
Sağ ol. Yılın ödülü arkadaşlar. Üç yılın yılı.
Bu ne Ela?
Dokunduğum konuşsun.
Dokuz. Bir.
beş.
Altı. Üç. İki.
on.
Dokuz.
Bir. Sekiz.
altı.
Yedi.
Ee, iki. Dört.
Dört dedi. Hadi bakalım bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Bak bu sefer ceza gelecek.
yirmi iki. Ne
Ceza.
Ceza.
çıkıyor?
Ceza.
Ne çıkıyor?
La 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 la.
Ama en azından şansım varmış.
Lay lay.
Hayırlı bir evlatmışım.
O ne demek ya?
Hayırlı birisiymişim.
Sude bu kadar ödülden sonra ceza hak etti.
İlk ceza.
Hadi bakalım. İlk cezası yedi. Cesaretli kız yedi. Haydi bakalım devam ki. Evet arkadaşlar, içinizden bir rakam söyleyin kulağıma. Herkes yazıyor. Sizin söylediğiniz rakamı yazıyorum şu anda. Ne yazdığınızı tahmin edebiliyorum ve sizin dediğinizi yazıyorum arkadaşlar. Siz bu rakamı dediniz. Sizin içinizi okudum. Bence bu rakamı dediniz. Şimdi sıra Sude'de.
Dört.
Sude Naz değil.
Dört.
Beş.
Değil.
Altı.
Değil.
Sekiz.
Değil.
Yedi.
Değil.
On.
Değil.
Bir.
Değil.
Dokuz.
Değil.
İki.
Değil.
Üç.
Üç dedi. Göster.
Kötü bir şey çıksın.
Göster.
Merakla izliyoruz.
bir T L.
Ha tamam, bu da iyidir.
bir T L kazandı.
Sabahtan beri cezadan
Evet, hemen ödülünü veriyoruz. Hemen ödülünü veriyoruz arkadaşlar. Devam ki. Devam ediyoruz. Yeni rakamı yazdık.
On.
Dokuz.
Üç. Dört.
Sekiz.
Yedi.
Beş. İki.
iki dedi. Sudenaz bildi. iki dedi. Sudenaz bildi.
Bu sefer ceza gelecek.
yirmi altı.
Turşu!
Turşuyu çok seviyorum.
Oğlum turşu ceza değil ki.
Turşu. O beyazından getirir misin beyazından?
Karışık karışık getirecek.
Evet, hangisini seçerse.
Hocam ben deneyebilir miyim?
En sevdiğimden.
Ceza yok. Ceza değil. Aslında.
Bu ödül ödül.
Ama birazdan acı biber gelecek, söyleyeyim.
Adamın
Kim yerse.
Oh inşallah gelir. Vallahi arkadaşlar.
Birazdan, birazdan acı biber gelecek arkadaşlar.
Arkadaşlar benim için hiçbir şey fark etmiyor. Çok beyaz var.
Arkadaşlar turşu çok güzelmiş ya. Bir tane daha turşu gelecek.
Yedi.
Abi yemin ediyorum yok böyle bir şans ya. Yok böyle bir şans ya.
Arkadaşlar paranı çalmıştım ha.
Çek.
Ver, param nerede? Ha, ver lan paramı. Ha, bu da benim paramı çalıyor.
Çek.
Bak. Ödü...
Limon suyu iç.
Aa oley.
Limon suyu iç.
Osman sevinen ben.
Limon suyu. Çek.
Ee.
Çek. Oo, o erkek yarasın.
Ya yarasın.
Tamam yeter.
Erkek ya.
Yeter. Helal olsun sana be.
Üç.
Haydi.
Sekiz.
Haydi. Haydi.
Beş.
Beş dedi. Beş dedi. Hadi çok. Hemen çek. Çek.
Beş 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 beş.
Çek.
Çikolata.
Çikolata. İkinci çikolatayı hak etti. Siz görüyorsunuz.
On.
On dedi.
Ben söyleyecektim Hocam abi.
Sudenaz bildi. Sudenaz'da sıra. Ela dedi, şimdi Sudenaz'da.
Evet ben de
On dedi. Sudenaz bildi.
Ceza.
On dedi.
Ceza.
Sudenaz bildi.
Ceza.
Neyi çekecek?
Bir T L.
bir T L kazandı. Sudenaz bir T L kazandı.
Ya yemin ederim var ya bak. İçinde ne var ne yok hepsi bana gitti ya.
İçinden ilk geçene ben.
Kim üstüme tükürdü?
Gitti.
Tükürmedim, önümüzdeydi.
bir T L koy.
Üstüme.
Kaldır.
Arkadaşlar içimden hangisi geçiyorsa hangisini ilk önce gördüğümde onu seçiyorum ben.
bir dedi.
Yok, bunu alacak.
Bir dakika.
Ama dokuyor ya.
Evet. Evet.
Cheetos.
Cheetos. Yazdım numarayı. Emre çabuk.
Beş, beş,
Altı. Üç. İki.
bir.
On.
Dokuz.
dokuz dedi. Ela dokuz dedi. Bakalım Ela dokuz dedi. Çek. Çek.
Ela sabahtan beri bilemiyor.
Bekleme, çek. Acı.
Biber.
Acı biber, acı biber.
Olsun, biberi severim.
Ver onu.
Acı biber, acı biber.
Olsun, biberi severim ama.
Acı biberiniz. Yangın var, yangın var. Ben yanıyorum. Yurt dışında dostlar tutuşuyorum.
Ciğer ben.
Haydi. Ela çok üzgün. Üzgün Ela. Hemen söyle.
On.
Hadi. Haydi.
Sekiz.
Sekiz dedi, Sude bildi.
Ya. İçindeki sayıya güven.
Ceza.
Ceza.
Nar ekşisi.
Yes! Nar ekşisi! Ulan getir lan!
Nar ekşisi.
Nar ekşisini ben çok seviyorum.
Evet.
Mega mega seviyorum.
Çek. Çek. Bir tane çek yeter. Yeter tamam.
Daha fazla yiyebilir miyim?
Ye sen bilirsin.
Hepsini bitir.
Tamam. Yeni rakam bu.
Yedi.
Dokuz.
On. Beş.
Altı.
Altı dedi Sudenaz bildi.
Benim uğurlu sayım ben niye söylemedim?
Altı dedi Sudenaz bildi. Evet gösteriyorum arkadaşlar, görüyorsunuz. Altı.
At.
At olup arkadaşın sırtına bin.
E kim ince?
At olup arkadaşını taşı. Ben mi taşıyacağım? Evet.
Evet evet.
Ceza. Hadi yürü. Tıkı tık tıkı tık tıkı tık tıkı tık. Oha düştü. At, at devrildi. Haydi arkadaşlar yeni oyuna. üç T L.
Oo.
Emre üç T L kazandı.
Arkadaşının sana saçını çek.
Saçını çek, saçını çek.
Ne düşün?
Bu ne saçı?
Ama bir dakika, biz yanlış yaptık.
Arkadaşlar bu ke.
Sen çektiğin için cezayı seni çekmen lazımdı. Evet çek saçını çek.
Gel lan bu cici.
Çek saçını.
Ben kendi saçımı çekeceğim.
Hayır hayır saçını çek. Çek saçını çek.
Ben? Ben mi?
Bana ceza geldi kardeşim.
Çek. Çek hayır hayır.
Ne yapıyorsun lan? Bir daha vuracak mısın bana tokat?
Evet.
Evet temizlendi tokat cezası da senindi. Çünkü kağıdı seker. Vur tokadı. Vur tokadı.
Hayır ben vuracağım.
Hayır vur tokadı. Yanlışlık yaptık biz. Vur tokadı.
Gel lan canım.
Yavaş. Ha, tamam tamam.
Tamam. Sıkıntı yok.
Sudan çek.
Mayonez ye.
Mayonez ye.
Mayonez.
Sudenaz mayonez yiyecek. Arkadaşlar oyunun sonuna yavaş yavaş geliyoruz. Sudenaz mayonezi yedi. Oyuna devam ediyoruz. sekiz dedi Emre bildi.
Ya ama bu ne şans Emre?
sekiz dedi Emre bildi.
Bir T L kazandık.
Bakayım. bir T L kazandı.
Aha. Bir.
Bir dedi Emre bildi. Bir dedi Emre bildi.
Bisküvi.
Bisküvi arkadaşlar son oyun. üç, iki, bir. Kaldır bardağı.
Herkes açsın göstersin.
Bir T L kazandı.
Bir T L kazandın.
bir T L, bir T L
Çay var az görsem.
Salçaya.
Ve
salça. Evet arkadaşlar, bir bardak su çaydı.
Evet, çay.
biz, bize bir lira çıktı. Bunları da bir çay, kafana çay çay dök. Buna da
Evet.
Bir salça.
para çıktı.
Paralarını veriyorum. Paralarını veriyorum. Şimdi ürünleri sayıyoruz arkadaşlar.
O da bir
Ela iki T L, iki popkek, bir kola kazandı. Sudenaz, Çitos, çubuk on iki T L kazandı. Emre dört tane ürün, bakkal ürünü yedi T L. Yunus yedi T L, ayrıyetten iki tane ürün. Sizce kim kazandı arkadaşlar? Sizce kim kazandı? Bana göre para olarak Sude kazandı.
yiyecek olarak da ben.
Yiyecek olarak Emre kazandı.
Biz neyi kazandık?
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Poşet kazandık.
Sizler için daha güzel içerikler gelecek. Sizleri çok seviyoruz. Allah'a emanet olun. Bay bay.